Arkadaşlar merhaba. Bir motor sorularına daha hoş geldiniz. İnşallah faydalı olacağıma inanıyorum. Ve sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi diferansiyelin görevlerinden biri değildir? Soruyu iyi okuyalım. Hangisidir demiyor. Değildir diyor. Diferansiyelin görevlerinden biri değildir diyor. Burada size çok güzel şekiller koydum. Videoyu durdurduğunuzda seyredebilirsiniz. Birinci şıkkımızı okuyalım. A. Yakıt tasarrufu sağlamak. B. Tekerleklere güç ve tork dağılımını sağlamak. Üçüncü şıkkımız şafttan gelen torku artırarak akslara iletmek. D. Virajda dış tekerleğin iç tekerlekten fazla dönmesini sağlamak. Yani şu en alttaki resim. Bu doğrudur. C de doğrudur. B de doğrudur. Birinci şıkkımız olan A şıkkımızda yakıt tasarrufu sağlamak bizim güç aktarma organımız diferansiyelin görevinden biri değildir. Diferansiyelin görevi güç aktarmaktır. Bunun yakıtla falan alakası yoktur. Kendine gelen hareketi 90 derece kırıp akslar yardımıyla tekerlere iletir. Görmüş olduğunuz gibi açık bir resmi de burada mevcuttur. Güzel bir soru. İkinci sorumuza geçelim. Oo, çok güzel bir soru. Benim favori sorularımdan bir tanesidir bu. Genelde derslerde anlatıyorum. Marş sistemiyle alakalı bir soru. Araç motorunun çalışması için ilk hareketi veren sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Marş sistemi, B. Yağlama sistemi, C. Yakıt sistemi, D. Ateşleme sistemi. Resimde de gördüğünüz gibi araç motorunun çalışması için ilk hareketi veren sistem arkadaşlar marş sistemidir. Unutmayın, marş sistemidir. Eğer hangi parçadır diye sormuş olsaydı küçük resimde gördüğünüz gibi marş motoru diyecektik. Bunu da unutmayalım. Bir güzel sorumuza daha geçelim. Bakalım neymiş.
Seyir halinde iken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması derhal durmayı gerektirmez? Yani derhal durmayı gerektirmez diyor. Durmamıza gerek yok anlamında. Derslerde anlattığımız gibi A. Şarj göstergesi kesinlikle durmanız gerekiyor. B. Hararet göstergesi kesinlikle durmanız gerekiyor. C. <coughs> Yağlama sistemi yani yağ lambası kesinlikle durmanız gerekiyor. D şıkkında neyimiz var? Yakıt göstergemiz var. Yakıt lambası yandığında arabamız en kötü bir 40 kilometre falan daha gider. Burada durmamız gerekmiyor. Ne yapacağız? En yakın bir petrol ofisine gidip yakıtımızı alacağız. Demek ki doğru şıkkımız D şıkkıymış. Bir diğer sorumuza geçelim. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambası yanıyor olması neyi bildirir? Görmüş olduğunuz gibi uyarı lambası. Arkadaşlar bu uyarı lambası şıklarımızı bir okuyalım, ondan sonra size cevaplayacağım. A. Motor kaputunun tam kapanmadığını. B. Lastik hava basıncının düşük olduğunu. C. Soğutma suyu sıcaklığının çok yükseldiğini, alakası yok. D. Fren balatalarının görevini tam yapmadığını. Bu görmüş olduğunuz işaret arkadaşlar lastik hava basıncının düşük olduğunu gösterir. Sağ tarafta görmüş olduğunuz büyük resimde lastik hava basıncımız düştüğü takdirde göstergeler panelinde şu görmüş olduğunuz işaret yanar arkadaşlar. Bu soru size direksiyon sınavında da çıkabilir. Bir diğer sorumuz. Araç gösterge panelinde ABS uyarı ışığının yanması aracın hangi sistemde arıza olduğunu belirtir. Çok önemli bir sorudur bu. Yeni araçlarda güvenlik sistemlerinden bir tanesidir. Şıklarımızı bir okuyalım. A. Fren, B. Yakıt, C. Yağlama, D. Soğutma. Buradaki cevap arkadaşlar A. Frendir. Gösterge panelinde ABS uyarı ışığının yanması aracın fren sisteminde arıza olduğunu belirtir. Bakın yeni araçlarda ABS fren sistemi eğer viraja girdiğinizde ABS fren sisteminiz yok ise virajı çok geniş alırsınız ama ABS fren sistemi olduğunda direksiyonu daha güzel bir şekilde kontrol eder ve virajı güvenli girersiniz. Şu resmi özellikle iki resmi de inceleyin arkadaşlar. İşareti de bu şekildedir. Gösterge panelinde bu şekilde işareti yanar.
Bir güzel sorumuza daha geçelim. Bu sorular genelde 2 ayda 3 ayda da bir olsa çıkıyor. Çok güzel bir soru daha. <clears throat> Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri yani petekler aracılığı ile soğutan parçaya nokta nokta denir. Verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygundur demiş. Burada arkadaşlar sizin için çok güzel bir radyatör koydum. Soğutma <coughs> suyunun dolaştığı bir bölge. Cevaplarımız A. Amortisör, B. Radyatör, C. Alternatör, D. Distribütör. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı radyatördür. Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde toplayıp ince hava temas yüzeyleri yani petekler, bakın görmüş olduğunuz gibi petekler burada, aracılığı ile soğutup ne yapar? Motorun etrafında kanallarda soğutma suyunu dolaştırarak motoru soğutmaya yardımcı olur. Güzel bir soruymuş. Vallahi güzelmiş hakikaten. Bir diğer sorumuza bakalım. Lastik değişiminden sonra balans ayarı yapılmaması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Arkadaşlar bir sıfır bir lastik aldığınızda veya lastiğiniz patladığında, takıldığında kesinlikle lastiklerinize balans ayarı yaptırın. Şıklarımızı okuyalım. A. Aracın daha fazla yakıt tüketmesine. B. Frenleme performansının artmasına. C. Lastik basıncının kendi kendine artmasına. D. Belirli bir hızdan sonra direksiyonun titremesine. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı, belirli bir hızdan sonra direksiyonun titremesidir. Yeni bir lastik aldığınızda eğer balans ayarını yaptırmazsanız görmüş olduğunuz gibi makinelere tekerlekler takılır, balans ayarı yapılır. Şu görmüş olduğunuz kurşunlarda jantları çakılır. Eğer bir dönme olayında bir problem varsa, yani dairesel bir dönüş yapması gerekiyor tekerlerimizin. Bunları yaptırmazsanız arkadaşlar belirli bir hızdan sonra direksiyonunuz patır patır titremeye başlar ve direksiyon kutusunu bozarsınız. Bayağı da pahalı bir malzemedir de altından kalkamazsınız valla. Bir diğer sorumuza geçelim.
Hararet yapmış bir motorda, güzel bir soru. Hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse aşağıdakilerden hangisinin arızalı olduğu düşünülür? Cevaplarımıza bakalım. A. Fan müşirinin, B. Termostatın, C. Fan sigortasının, D. Klima kompresörün. Arkadaşlar arabamız hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse şu görmüş olduğunuz termostat, bakın sizin için koydum bu resmi. Bu görmüş olduğunuz termostat görevini yapmıyor demektir. Yani açıp kapatmıyordur. Su devamlı dolaşıyor anlamına gelir. Bozuk olan termostat, sağlam olan termostat. Aradaki farkı da görün burada. Buradaki demek ki doğru şıkkımız B şıkkı, termostatın bozuk olduğu, arızalı olduğu anlamına gelir. Evet. Bir diğer güzel sorularımızdan bir tanesi, yağ eksilten bir araçta, evet, yağ eksilten bir araçta periyodik yağ değişimi yapmak yerine sürekli eksik yağı tamamlayarak aracı kullanmaya devam etmek aşağıdakilerden hangisine neden olur? Yani güzel bir mantık sorusu. A. Yağ ömrünün artmasına, B. Yakıt tüketiminin azalmasına, C. Bakım masrafının azalmasına, alakası yok tabii ki. D. Yağın çamurlaşarak motora zarar vermesine. Tamamen bir mantık sorusu. Görmüş olduğunuz gibi. Cevabımız D şıkkı, yağın çamurlaşarak motora zarar vermesidir. Eğer siz yağ değişimi yapmadan üzerine devamlı yağ tamamlarsanız, bakın şurada görmüş olduğunuz gibi 0,1 yağ, ilk yağımız diyelim. Bir ay sonraki yağı görüyor musunuz? Ne hale gelmiş? Simsiyah olmuş. Yani sakın böyle bir şey yapmayın. Masraftan da kaçmayın. Yağınız eksildiğinde belli bir süreden sonra yağ bakımınızı yaptırın. Motor yağ bakımını. Bir diğer sorumuz çok güzel bir soru. Tamamen, tamamen mantık sorusu arkadaşlar. Bu soruyu iyi ezberleyin. Benzinli bir motorda buji hangi zamanın sonunda ateşleme yapar? Bakın ateşleme normalde 3. zamandır. Doğru mu? Evet, doğru. Bu resmi sizin için koydum. Buji ve zamanlar. Fakat diyor ki hangi zamanın sonunda buji devreye girer diyor. O zaman kafamızı, mantığımızı çalıştıralım. Birinci zaman değil, ikinci zaman sıkıştırma zamanının sonunda buji devreye girer. Demek ki şıklarımız neymiş? Sıkıştırma zamanı D şıkkında. A iç değil, B egzoz değil, C emme değil, D sıkıştırma zamanında bujiler devreye girer ve üçüncü zaman başında da ateşleme meydana gelir.
Güzel bir soru. Tamamen mantık sorusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir sorumuz daha var. Mantık sorusu. Hemen okuyalım. Araçta kullanım ömrünü tamamlamış lastiklerin kullanılması aşağıdakilerden hangisini artırır? Çok önemli bir soru. Kesinlikle kurala uymamız gerekiyor. A. Sürüş konforunu artırır. Hala alakası yok. B. Trafik kaza riskini artırır. Evet. Doğru cevap B şıkkı aslında. C. Direksiyon hakimiyetini. D. Aracın yol üzerinde tutulmasını. Buradaki doğru cevabımız, eğer lastiklerimiz kabaklaşırsa, bakın resimde gördüğünüz gibi tamamen kabak bir lastik. Diş derinliği de azalmış. Bu resmi sizin için koyuyorum ben. Diş derinliği 1.6 mm olması gerekiyor. Buradaki doğru cevabımız trafik riskini artırırsınız. Trafik kazası riskini artırırsınız. Allah göstermesin. Sonuçlar çok tehlikeli olur. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi araç güç aktarma organına aittir? Güç aktarma organı. Bu resmi dediğim gibi sizin için koyuyorum. Sorularda böyle bir resim yok arkadaşlar. A. Şaft, B. Alternatör, C. Marş motoru, D. Amortisör. Buradaki doğru cevabımız şaftır. Bakalım vites kutusunda hareketimiz çıktı. Şafta geldi gördüğünüz gibi. Oradan diferansiyele geçti. Aksa geldi. Akstan tekerlere gitti. Demek ki doğru cevabımız A şıkkı şafttır. Güç aktarma organlarından her ay mutlaka bir soru geliyor size. Bir diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 4 zamanlı bir motorun çalışma zamanlarından biri değildir? Soruyu iyi okuyun. Değildir. A. İş zamanı. Evet. Ateşleme bölümünde iş zamanı. B. Marş zamanı. Öyle bir zaman yok arkadaşlar. C. Emme zamanı birinci zaman. D. Sıkıştırma zamanı ikinci zaman. Demek ki buradaki doğru cevabımız marş zamanı. Marş zamanı diye bir zaman yok. Evet. Herhalde sonlara doğru yaklaşıyoruz. Dediğim gibi sigortalardan da size fazla soru geliyor. Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? Akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça. A. Akü, B. Platin, C. Sigorta, D. Alternatör. Buradaki doğru cevabımız C şıkkı sigortadır. Görmüş olduğunuz gibi bıçak sigortadır.
Renkleri farklıdır her sigortanın. Unutmayın, hangi renkten bozulduysa sigorta kutusunda aynı rengi getirip takıyorsunuz. Renklerin üzerinde de amperleri yazıyordur. Mavi 20 ise sarı diyelim 10. İşte portakal renkli diyelim 5 gibi düşünün. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Buradan da renk konusunda size soru kesinlikle gelir. Aynı rengi takacaksınız, unutmayın sigortada. Evet, bakalım son sorumuz. Çok güzel bir güç aktarma organlarının sorusudur. Sorumuzu okuyalım. Şekildeki güç aktarma organlarının adları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Doğru olarak verilmiştir. Çok güzel bir soru. Bu resmi iyi bir inceleyelim. Evet, birincisi şaft, ikincisi diferansiyel, üçüncüsü aks. B şıkkı şaft, aks, diferansiyel, üçüncüsü C şıkkı aks, diferansiyel, şaft. Dördüncüsü D şıkkı diferansiyel, aks, şaft. Güç aktarma organlarının sırası arkadaşlar. Vites kutusundan çıktıktan sonra ilk önce şafta gelir. Şaftı bir bulalım. Bakalım şaft, iki tane şaft var. C ve D'yi eledik. Daha sonra diferansiyele gelir. Bakalım, evet, A şıkkında var. Diferansiyelden sonra 90 derece hareket kırılır. Aksa gelir. Akstan tekere. Yani A şıkkımız şaft, diferansiyel ve akstır. Bu soru mutlaka size soruluyor. Ara ara soruluyor. Önemli bir sorudur. Diğer videolarımda bu sorulara kesinlikle yer vereceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni de izlemeye yine devam edin arkadaşlar. Önemli videolar çekeceğim. Abone olmayı da tabi bu arada unutmayın. Hepinize iyi günler, başarılar diliyorum. İnşallah sınavlarınızı da alırsınız ve geçersiniz. Hepinize iyi günler arkadaşlar.